Merhaba ve teknoloji dünyasındaki son gelişmeleri e, mercek altına aldığımız bu analize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynak sizin de incelediğiniz A I haberler nokta P D F derlemesi. Yapay zeka alanında gerçekten baş döndürücü yenilikler var. Bizim amacımız da bu bilgi yığınından sizin için en önemli noktaları, öne çıkanları ve bunların hani ne anlama geldiğini süzmek. Tamam, hadi konuya girelim hemen. Şeyle başlayalım, Sam Altman'ın sürekli vurguladığı şu bilişim gücü ihtiyacıyla. Veri merkezleri, G P U'lar falan derken bu gücü kanser tedavisi için mi kullanacağız yoksa ücretsiz eğitim için mi diye bir soru atmıştı ortaya. Ama hemen ardından Sora iki çıktı ve işler biraz, e, değişti sanki. Çünkü bir bakıyoruz ki en azından şimdilik bu muazzam bilişim gücü daha çok sosyal medya akışlarımızı dolduran o tuhaf ama bir o kadar da gerçekçi Sora iki videolarını üretmek için kullanılıyor. Hatta Sam Altman'ın kendisiyle dalga geçen bir sürü meme video türedi. İşte klozete montajlanmış kafası, yok efendim Nvidia G P U'larını çalarken yakalanmış gibi sahte güvenlik kamerası görüntüleri, kedi kostümlü halleri falan. Altman da diyor ki ya tamam ama eğlenceli yaratıcı ürünler de geliştirilmeli.
Evet, aslında bu durum ilginç bir gerilimi gösteriyor. Yani yapay zekanın o büyük dünyayı değiştirme potansiyeliyle e, günümüzdeki daha anlık, belki daha oyuncaklı uygulamaları arasındaki farkı. Bir yanda işte kanser tedavisi, eğitim gibi devasa hedefler var, diğer yanda viral içerik üretimi. Bu da ister istemez şu soruyu akla getiriyor. Bu teknolojinin yönünü, önceliklerini kim belirliyor? Büyük vizyonlar mı yoksa anlık popülerlik mi? Hani o güç nereye harcanıyor gerçekten?
Bu yaratıcı kullanımlara bir örnek daha vardı kaynakta, değil mi? Yapay zeka ile bestelenen Nida Filiz'in sözlerini yazdığı bir şarkı. Sen ve ben odun ateşinde sushi diye.
Evet, o da yapay zekanın sanatsal taraftaki potansiyelini gösteren bir örnek. Müzik alanında da neler yapabileceğini gösteriyor.
Peki bu gücü sağlayan altyapıya, yani donanım dünyasına ve büyük teknoloji şirketlerinin stratejilerine geçelim mi biraz? Orada neler oluyor? Apple tarafında mesela önemli bir rota değişikliği sinyali var gibi, kaynaklara göre özellikle Bloomberg'den Mark Gurman'ın yazdıklarına bakılırsa, Apple hani çok konuşulan ama belki de fiyatı ve kullanım alanıyla beklentileri tam karşılamayan Vision Pro başlığını yenilemek yerine akıllı gözlük yarışına odaklanacakmış.
Bu evet, bu önemli bir yön değişimi gerçekten. Anlaşılan o ki Apple, Meta'nın Ray-Ban'le çıkardığı akıllı gözlüklere daha direkt bir rakip hedefliyor. Yani yapay zeka destekli, çok daha hafif, e, günlük hayata kolayca entegre olabilecek bir gözlük. iki bin yirmi yedi gibi bir tarih veriliyor. İçinde gelişmiş Siri, kamera, sağlık takibi gibi özellikler bekleniyor.
Bu durum sanal gerçeklik V R ve artırılmış gerçeklik A R pazarındaki ilk o büyük heyecanın biraz söndüğünü, beklentilerin tam olarak karşılanmadığını gösteriyor olabilir, değil mi?
Evet, sanki teknoloji daha çok böyle giyilebilir, fark ettirmeden hayatımıza giren yapay zeka asistanlarına doğru kayıyor gibi.
Aynen öyle. Meta'nın daha önceki o nöral bileklik ve gözlük konseptlerini de hatırlamak lazım aslında. O yöne doğru bir gidişat var gibi.
Google'da boş durmuyor tabii donanım tarafında. Evlerimiz için Gemini yapay zeka ile güçlendirilmiş yeni Nest cihazları tanıtmışlar. İç ve dış mekan kameraları var. Daha yüksek çözünürlüklü iki K H D R, geniş görüş açısı, gece performansı falan iyileştirilmiş. Bir de Nest Doorbell var, akıllı kapı zili.
Bunların asıl numarası yapay zeka yetenekleri sanırım. Sadece görüntü kaydetmiyorlar, işte köpek oyun alanına girdiği gibi olayları anlayıp size anlamlı bildirimler gönderebiliyor. Hatta video geçmişinde arama yapıp özet çıkarabiliyor. Bu ilginç.
Kesinlikle. Bir de Walmart ile işbirliği yapmışlar. Daha uygun fiyatlı on markalı kameralar ve kapı zilleri de gelecekmiş iki bin yirmi altı baharında. Yine aynı tarihlerde Gemini ile daha doğal konuşabilen, hızlı yanıt veren, üç yüz altmış derece sesli yeni bir Google Home Speaker da planlanıyor.
İşte tüm bunlar yapay zekanın artık sadece yazılımlarda, bulutta kalmadığını, evimizdeki fiziksel cihazlara iyice yerleştiğini gösteriyor. Bu bir yandan kullanım kolaylığı, akıllı ev otomasyonu falan demek, potansiyel büyük ama diğer yandan e, veri gizliliği ve sürekli izlenme konularını da ister istemez gündeme getiriyor. Özellikle birazdan konuşacağız belki, Meta'nın sohbet botunu verilerini reklam hedeflemede kullanacağını açıklamasıyla birlikte düşününce bu cihazların topladığı veriler ne olacak? Bu çok kritik bir soru işareti.
Haklısınız. Peki donanımlar böyle gelişirken bu gücü daha verimli kullanmamızı sağlayan yeni yazılım araçları, modeller tarafından neler var? Mesela OpenAI'nın eski C T O'su Mira Murati'nin yeni şirketi Thinking Machines Lab, Tinker diye ilginç bir araç çıkarmış. Anladığım kadarıyla amacı, mevcut yapay zeka modellerini alıp kendi ihtiyaçlarımıza göre eğitmeyi, yani ince ayar, fine-tuning yapmayı kolaylaştırmak. Bu doğru mu?
Aynen öyle. Tinker'ın çözdüğü temel sorun şu, bu büyük modelleri özelleştirmek normalde çok zor, pahalı ve ciddi kaynak isteyen bir iş. Teknik uzmanlık da gerekiyor. Tinker bu süreci basitleştirmeyi hedefliyor. Özellikle kullandığı LoRA, yani Low Rank Adaptation tekniği çok önemli burada. Bu teknik modelin tamamını, o devasa yapıyı yeniden eğitmek yerine sadece küçük ek katmanlar ekleyip bu ek katmanları eğitiyor.
Böylece çok daha hızlı ve ucuza özelleştirme yapılabiliyor. Modelin ana bilgisi, yani çekirdek yapısı korunuyor ama eklenen katmanlarla davranışını istediğiniz yöne çekebiliyorsunuz.
Anladım. Yani bu bir nevi yapay zeka kullanımını daha demokratik hale getiriyor diyebilir miyiz? Herkes kendi özel modelini daha kolay yapabilir hale geliyor.
Evet, potansiyel olarak öyle. Şirket bunun için Tinker Cookbook diye açık kaynaklı bir kütüphane de sunmuş, yol göstermek için. Hatta Princeton, Stanford, Berkeley gibi üniversiteler, Redwood Research Laboratory falan şimdiden kullanmaya başlamışlar. Matematik, kimya, robotik gibi alanlarda. Bunun anlamı şu olabilir. Artık her şirketin sıfırdan devasa bir model üretmesine gerek kalmayabilir. Meta'nın Llama'sı gibi güçlü açık kaynaklı modelleri alıp Tinker gibi araçlarla belirli görevler için kolayca özelleştirebilirler. Bu yapay zeka kullanımını yaygınlaştırabilir, evet.
Ama bu durum, yani herkesin güçlü modelleri kolayca özelleştirebilmesi, acaba kötüye kullanım riskini de arttırmaz mı? Ne gibi yeni güvenlik endişeleri doğurur?
Bu kesinlikle çok haklı bir soru ve Tinker gibi araçlar yaygınlaştıkça daha da fazla tartışılacak bir konu. Dediğiniz gibi kontrol ve güvenlik mekanizmalarının da buna paralel olarak mutlaka gelişmesi gerekiyor, bu kaçınılmaz.
Peki, bir diğer dikkat çekici gelişme de Google DeepMind ekibinden. Dreamer dört adında bir yapay zeka ajanı. Minecraft oyununda test edilmiş. İşin ilginç yanı, oyunu hiç oynamadan sadece başkalarının oyun videolarını izleyerek elmas bulmayı başarmış. Bu nasıl oluyor?
İşte burası gerçekten acayip ilginç. Dreamer dördün başarısı dünya modelleri, World Models dediğimiz konseptin gücünü gösteriyor. Yapay zeka aslında gerçek dünyayı veya bu örnekte Minecraft dünyasını taklit eden bir simülasyonu, yani hayali bir ortamı kendi içinde oluşturuyor ve bu sanal ortamda hayal ederek, yani binlerce farklı senaryoyu deneyerek öğreniyor. Videoları izleyip hangi hareketin hangi sonucu doğurduğunu öğreniyor. İşte tahtayı kırınca odun geliyor, taşı kazınca taş çıkıyor gibi. Sonra kendi zihnindeki o Minecraft'ta denemeler yapıyor.
Vay canına! Yani yapay zeka artık çözüme giden yolu hayal ederek bulabiliyor.
Aynen öyle. Ve bu yöntemin en büyük avantajı ne biliyor musunuz? Çok daha az veriye ihtiyaç duyması. Kaynakta belirtildiğine göre OpenAI'nın benzer bir ajanıyla karşılaştırıldığında yüz kat daha az veriyle daha iyi sonuç almış Dreamer dört. Bunun özellikle robotların eğitimi için anlamı devrimsel olabilir. Düşünün, robotlar tehlikeli ya da maliyetli olabilecek binlerce gerçek dünya denemesi yapmak yerine sadece gözlemleyerek, mesela video izleyerek karmaşık görevleri öğrenebilir ve sonra bunları minimum riskle gerçek dünyada uygulayabilir. Bu, öğrenme sürecini inanılmaz hızlandırabilir.
Gerçekten ufuk açıcı.
Peki, yapay zekanın daha uygulamalı ve yaratıcı yönlerine dönersek, Koom A I şirketinin Octave iki isimli yeni ses motoru var. Konuşmanın duygusal tonunu ön plana çıkarıyormuş. on bir dilde ses üretebiliyor, Türkçe henüz yok sanırım. Önceki sürümden daha hızlı ve daha ucuzmuş. Ses dönüştürme, voice conversion ve kelime telaffuz, urgu düzenleme, phoneme editing gibi özellikleri de varmış.
Evet, daha gerçekçi, daha duygusal ve çok dilli yapay zeka sesleri. Bunlar müşteri hizmetlerinden eğlence sektörüne, erişilebilirlik araçlarından eğitim materyallerine kadar birçok alanda etkileşim biçimlerimizi değiştirebilir, daha doğal hale getirebilir.
Bu arada ufak ama önemli bir not, Character nokta A I platformu telif sorunları yaşamamak için Disney karakterlerini, işte Elsa, Spider-Man, Darth Vader gibilerini platformdan kaldırmış.
Hmm, bu da yapay zeka ve fikri mülkiyet hakları arasındaki o hassas dengeyi gösteriyor. Kimin içeriğini kim, nasıl kullanabilir? Bu tartışmalar daha çok sürecek.
Şimdi de yapay zeka ve haber tüketimi konusuna bakalım. Pew Araştırma Merkezi'nin yeni bir araştırması var. Buna göre Amerikalı yetişkinlerin sadece yüzde dokuzu haberleri yapay zekadan alıyormuş, yüzde yetmiş beşi ise hiç kullanmıyor. Kullananların yarısı yanlış bilgiye rastladığını söylüyor, üçte biri de doğruyla yanlışı ayırt etmekte zorlanmış. Gençler, on sekiz yirmi dokuz yaş, daha çok kullansa da onlar da benzer sorunlar yaşamış.
Bu bulgular ilginç. Yapay zeka destekli bilgi akışına karşı yaygın bir şüphecilik ve güven sorunu olduğunu ortaya koyuyor. Kaynakta da belirtildiği gibi insanlar gördüklerine pek inanmıyor. Bu durum aslında doğrudan sizi de ilgilendiriyor, dinleyicilerimizi yani. Yapay zeka tarafından sunulan bilgilere siz ne kadar güveniyorsunuz, doğruluğunu nasıl teyit ediyorsunuz ya da etmeyi düşünürsünüz? Bu hepimizin düşünmesi gereken bir konu gerçekten.
Kesinlikle. Google arama tarafında da bir yenilik var. Yapay zeka özetlerinin yanına şimdi bir de görsel arama özelliği ekleniyormuş. Yani artık bir fikir ararken sadece yazıyla değil, bir fotoğraf yükleyerek de tarif edebileceğiz ve görsel yanıtlar alacağız.
Bu Google'ın arama motorunu giderek bir yapay zeka motoruna, bir yanıt motoruna dönüştürdüğünün bir başka işareti. Ama kaynakta da değinildiği gibi bu durum içerik üreticileri için endişe verici. Çünkü özetler ve doğrudan yanıtlar nedeniyle orijinal kaynaklara, bloglara, haber sitelerine giden trafik azalabilir.
Evet, bu büyük bir tartışma konusu. Bu zamanın ruhu deyip kabullenilmesi gereken bir değişim mi, yoksa içerik üreticileri için yeni stratejiler mi gerektiriyor? Zor bir soru.
Aynen öyle. Orijinal içeriğin değeri ne olacak bu yeni düzende?
Bir de Elon Musk'ın Grokipedia duyurusu var tabii. X A I tarafından geliştirilecekmiş. Wikipedia'ya rakip ve çok büyük bir iyileştirme olarak konumlandırıyor. Kaynak metin, Musk'ın geçmişteki bazı manipülasyon iddialarına atıfta bulunarak bunun kendi gerçekliğini yansıtma potansiyeli taşıdığına dair bir şüphe dile getiriyor. Biz burada sadece bu bilgiyi ve kaynakta belirtilen endişeyi aktarıyoruz tabii ki.
Evet, o da takip edilmesi gereken bir gelişme. Nasıl bir platform olacağını göreceğiz.
Diğer hızlı gelişmelere de bakalım. Microsoft Copilot'a bir Office Agent modu geliyormuş. Excel, Word'de analiz ve belge oluşturma için. Perplexity'nin yapay zeka ajan arama motoru Comet herkese açılmış. Opera tarayıcısı da Neon adında yapay zeka destekli yeni bir arama motoru çıkarıyormuş. Şu an bekleme listesi var.
Tüm bunlar şunu gösteriyor. Yapay zeka ajanları, yani bize yardımcı olan otonom yazılımlar, farklı platformlarda ve görevlerde giderek yaygınlaşıyor, hayatımıza daha çok giriyorlar.
Evet, öyle görünüyor. Şimdi biraz da işin mutfağına, yani iş dünyası, yatırımlar ve düzenlemeler kısmına bakalım. Yapay zeka yarışının merkezinde ne var? Donanım. Meta'nın G P U yani grafik işlemci geliştiren Rivos adlı bir girişimi satın alma niyetinde olduğu haberi var. Bir yandan da OpenAI'nın iki bin yirmi beş ilk yarısındaki dört nokta üç milyar dolar gelirine karşılık tam iki nokta beş milyar doları araştırma ve özellikle de compute yani bilişim gücü bütçelerine ayırması bu alandaki devasa yatırım ihtiyacını gösteriyor.
Kesinlikle. Bu bizi en başta konuştuğumuz Sam Altman'ın vurguladığı o bilişim gücü ihtiyacına geri getiriyor. G P U'lar ve veri merkezleri olmadan bu modeller çalışamıyor, bu kadar basit. Bu durum tabii başta Nvidia olmak üzere donanım üreticilerine muazzam bir güç veriyor ve diğer şirketleri de alternatif tedarikçiler aramaya veya Meta'nın Rivos hamlesi gibi kendi çözümlerini geliştirmeye itiyor. Bağımlılığı azaltma çabası var.
Yine eski bir OpenAI çalışanının Liam Felets'in kurduğu Periodic Labs isimli bir girişimde dikkat çekiyor. Arkasında A yüz seksen, Nvidia, Jeff Bezos, Eric Schmidt gibi dev yatırımcılar var. Ama misyonları biraz farklı. İnternet metinlerinden değil, doğrudan fiziksel deneylerden öğrenen bir yapay zeka bilimcisi geliştirmek istiyorlar. Bunun için de robotların binlerce malzeme bilimi deney yapacağı otonom laboratuvarlar inşa edeceklermiş.
İşte bu yapay zeka öğrenmesi için potansiyel bir paradigma kayması olabilir. Çok ilginç bir yaklaşım. Öğrenmeyi dijital veriden alıp fiziksel dünyaya, gerçek deneylere taşımak, özellikle bilimsel keşifleri, mesela yeni malzeme veya ilaç bulmayı inanılmaz hızlandırabilir. Yapay zeka sadece var olan bilgiyi işleyen değil, aktif olarak yeni bilgi üreten, deney yapan bir araca dönüşebilir bu yolla.
Çok heyecan verici gerçekten. Bir de Amerika'daki teslimat şirketi DoorDash'ın Dot isimli yeni otonom teslimat robotu tanıtılmış. Kaynakta görünüşüne dikkat çekiliyor. Kırmızı, bebek arabası gibi, göz gibi duran farları var. Yani oldukça sevimli tasarlanmış.
Evet, bu bilinçli bir tasarım tercihi muhtemelen. Mustafa Süleyman'ın da sıkça vurguladığı bir konu bu. İnsanların robotlara, özellikle sevimli görünenlere kolayca sempati duyması, onlara bir tür kişilik, duygu atfetme eğilimi. Aslında cansız programlanmış makineler bunlar. Ama biz onlara bir birey gibi davranma potansiyeline sahibiz. Bu durum gelecekteki etkileşimlerimizi nasıl şekillendirecek acaba? İlginç bir soru.
Düşündürücü. Sürücüsüz araç tarafında da Waymo, New York gibi zorlu bir şehirde, Manhattan ve Downtown Brooklyn'de robotaksi test iznini yıl sonuna kadar uzatmış. Ama hala güvenlik sürücüsü şartıyla.
Evet, bu da tam otonomiye giden yolda atılan temkinli ama önemli bir adım. Özellikle New York gibi yoğun trafikte.
OpenAI'nın devasa Stargate yapay zeka altyapı projesi için de önemli bir gelişme var. Samsung ve S K Hynix ile Güney Kore'de veri merkezleri kurma ve kritik D RAM bellek çipleri üretme konusunda anlaşmışlar.
Bu da yine o devasa bilişim gücü ihtiyacını karşılama ve özellikle Nvidia'ya olan bağımlılığı azaltma hedefinin bir parçası olarak görülebilir. Donanım tedariğini çeşitlendirme çabası.
Anlaşmanın bir diğer yönü de Samsung ve S K grubun OpenAI A P I'larını kendi süreçlerine entegre edecek olmasıymış. Yani işbirliği çift yönlü. Şimdi gelelim Meta'dan gelen ve gizlilik tartışmalarını epey alevlendirecek gibi duran bir habere. Şirket resmen duyurmuş, yapay zeka sohbet botları ile yapılan konuşmaları reklam hedeflemede kullanacaklarmış. Yani siz bota mesela bir yürüyüş rotası sorarsanız hop Instagram'da karşınıza yürüyüş ayakkabısı reklamı çıkabilir.
Aslında gerçekten çok ciddi soru işaretleri doğuruyor. Yapay zeka ile etkileşimlerimiz, belki de en kişisel konuşmalarımız ne ölçüde ticari amaçlarla kullanılacak? Konuşmalarımızın sürekli analiz edilmesi fikri sizi nasıl hissettiriyor? Bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir konu. Bu veriler nereye gidiyor, kimin elinde?
Çok haklısınız. Diğer iş dünyası haberlerine de kısaca bakalım. Salesforce, şirketler için Agentforce Vibes adlı bir yapay zeka kodlama platformu tanıtmış. Wikimedia Almanya ise Wikipedia verilerini yapay zekaların daha kolay kullanabilmesi için Wikidata Embedding Project'i duyurmuş. Bu proje, verileri anlam ilişkilerine göre vektör tabanlı düzenleyerek yapay zekanın doğal dil sorularını daha iyi anlamasını hedefliyor.
Bu örnekler de yapay zekanın kodlama gibi özel profesyonel alanlara ve Wikipedia gibi devasa bilgi kaynaklarına entegrasyonun nasıl hızlandığını, derinleştiğini gösteriyor. Bilgiye erişim şeklimiz değişiyor.
Ve son olarak çok önemli bir düzenleme haberi. Kaliforniya, ilk kapsamlı yapay zeka güvenlik yasası olan S B elli üçü imzalamış.
Bu Amerika'daki ilk yasa sanırım bu alanda. Yasa, OpenAI, Meta gibi büyük yapay zeka şirketlerinin yıllık geliri beş yüz milyon doların üzerinde olanların güvenlik önlemlerini kamuoyuna açıklamasını ve kritik riskleri derhal eyalet yetkililerine bildirmesini gerektiriyor. İlginç bir detay, güvenlik odaklı Anthropic bu yasayı desteklerken OpenAI ve Meta'nın benzer düzenlemelere karşı lobi yaptığı belirtiliyor kaynakta.
Bu yasa gerçekten çok önemli. Çünkü dünyanın en büyük elli yapay zeka şirketinin otuz ikisinin bulunduğu Kaliforniya'da çıkması hem A B D geneli hem de küresel çapta bir emsal teşkil edebilir, bir standart oluşturabilir. Yapay zekanın gelişimini engellemeden güvenliği ve risk yönetimini önceliklendirme çabası açısından kritik bir adım bu. Diğer eyaletler ve ülkeler de benzer yolları izleyecek mi? Bunu göreceğiz.
Evet, gördüğümüz gibi yapay zeka dünyası inanılmaz bir hızla ilerliyor. Eğlenceli memelerden temel araştırma yönelimlerindeki değişimlere, donanım savaşlarından yeni araçlara kadar pek çok cephede hareketlilik var. Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor sizin için?
Fiziksel dünyaya işte robotlar, ajanlar aracılığıyla giderek daha fazla entegre oluyor. Bu muazzam bir potansiyel sunuyor tabii ki. Verimlilik, keşifler, kolaylık ama aynı zamanda konuştuğumuz gibi devasa bilişim gücü ihtiyacı, bilginin güvenilirliği meselesi, gizlilik, güvenlik ve etik düzenlemeler gibi çok ciddi zorlukları da beraberinde getiriyor. Büyük resme baktığımızda bu teknolojinin hayatımızı nasıl şekillendireceğine dair gerçekten kritik bir dönemeçteyiz gibi hissediyorum.
Kesinlikle. Bu yoğun bilgi akışının ardından size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Kaynakta yapay zekanın sadece metinlerden değil, fiziksel deneylerden, Periodic Labs örneği ve oyun oynamadan sadece video izleyerek Dreamer dört örneği öğrendiğinden bahsettik. Peki sizce metin verisinin ötesinde, dünyanın işleyişini anlamada yapay zekayı radikal bir şekilde hızlandırabilecek, henüz belki de aklımıza gelmeyen ne gibi alışılmadık veri kaynakları veya öğrenme yöntemleri olabilir? Belki biyolojik sinyallerden öğrenmek, belki karmaşık sosyal etkileşimlerden ya da bambaşka bir şey. Bu konuyu biraz düşünmeye ne dersiniz? Bu derinlemesine incelemenin sonuna geldik. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.